Birinci sorumuzda A kümesi verilmiş. A kümesinin içinde 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamlarını vermiş arkadaşlar. Kümesinin farklı A, B, C elemanları için 3A artı 5B eksi 2C ifadesinin en küçük değeri kaçtır diye soru bize soruyor. Şimdi arkadaşlar 3A artı 5B eksi 2C ifademizi yazdık. Şimdi burada pozitif kısım şurası, negatif kısım şurası değil mi? Bizden en küçük değerini istiyor. O zaman ne yapacağım? Negatif değerdeki bilinmeyene en büyüğünü seçeceğim. Burada en büyüğü hangisi? 9 değil mi arkadaşlar? 9'u buraya verdim. Ondan sonra pozitif kısma geçiyorum. Pozitif kısımda katsayısı daha büyük olana küçüğünü vereceğim. Yani neyi vereceğim? 3'ü verdim. Sonra A'ya neyi vereceğim? 4'ü vereceğim. 4'ü verdim. Niye böyle yaptım? Pozitif kısımda arkadaşlar sayının en küçük olmasını istediğimiz için pozitif kısım ne kadar küçük olursa sayı o kadar küçülür. Negatif kısımda ne kadar büyük olursa katsayısı ve çarpanı sayı o kadar ne olur? Küçülür. Bizden de en küçüğünü istediği için böyle bir yöntem geliştiriyoruz. 3 çarpı 4'ten burası 12 gelecek. 5 çarpı 3'ten burası 15 gelecek. 2 çarpı 9'dan burası da 18 gelecek. 12 artı 15 27 eksi 18'den cevabımız ne gelecek o zaman? 9 gelecek, yani B şıkkı. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda diyor ki A, B, C birbirinden farklı rakamlar olduğuna göre 2A eksi 3B artı 4C ifadesini alabileceği en büyük değer soruluyor. Bu sefer de en büyük değer soruluyor. Şimdi pozitif kısımlar ne arkadaşlar? 2A ve 4C değil mi? Bunlar pozitif. Bizden en büyük istendiğine göre pozitiflere ne vereceğiz? Büyük vereceğiz. Değil mi? Şunlara büyük vereceğiz ki sayı büyüsün. Negatif kısma da küçük vereceğiz ki sayı ne olsun? Yine büyük kalsın yani. Fazla çıkartmayalım sayıdan. Yani yöntemimiz bu. Şimdi sayıyı ben buraya bir daha yazıyorum ifadeyi. Artı 4C. Şimdi ne dedim? Bunlara büyük seçeceğim. Peki sayının daha büyük olması için 4 ile çarptığımı mı büyük seçsem daha iyi? 2 ile çarptığımı mı daha büyük seçsem daha iyi? Tabii ki 4 ile. O zaman birbirinden farklı rakamlar da olduğuna göre rakamlar 0'dan kaça kadar? 9'a kadar gidiyor. O zaman C'ye ne vereceğim ben? 9 rakamını vereceğim. Peki A'ya ne vereceğim? Ondan sonraki en büyük rakam hangisi? 8 değil mi? A'ya da 8'i verdim. Peki B'ye ne vereceğim? Dedim ki olabildiğince küçük seçeceğim. En küçük rakam ne? 0. Buna da 0 verdim. O zaman buradan ne geldi? 16. Buradan ne geldi? Eksi 0. Buradan ne geldi? Artı 36. Peki 16 ile 36'yı topladığımızda ne gelir? 52. Cevabımız ne olmuş oldu? E şıkkı olmuş oldu. Hemen ne yaptık? Üçüncü sorumuza geçelim.
Üçüncü sorumuzda diyor ki A ve B birer rakamdır diyor. A eşittir 3B gibi bir ifade vermiş. Kaç tane AB sıralı ikilisi vardır diyor. A eşittir 3B olduğunda şimdi katsayılı olan kısmı her zaman değer veriyoruz arkadaşlar. A eşittir 3B'de bize ne diyor? Birer rakam diyor. Rakamlara ne demiştik? Sıfırdan gidiyor 9'a kadar gidiyor. A'ya o zaman en küçükten başlayarak 0 verebilir miyim? Evet veririm. Birer rakamdır diyor. Birbirinden farklı da demiyor. O zaman A ne olur? 3 çarpı 0'dan 0 olmuş olur değil mi? Tamam. B'yi 1 seçtiğimizde 3 çarpı 1'den ne oldu? A'mız 3 oldu. 2 verdiğimizde ne oldu? 3 çarpı 2'den A ne oldu? 6 oldu. 3 verdiğimizde ne oldu? 3 çarpı 3'ten 9 oldu. 4 verdim diyelim. 4 çarpı 13 12. Peki 12 bir rakam mıdır? Değildir. O zaman buradan itibaren yok. Yani kaç tane var arkadaşlar? 4 tane var. Cevabımız ne olmuş oldu? D şıkkı olmuş oldu. Dördüncü sorumuza geldiğimizde A, B ve C birbirinden farklı rakamlardır diyor. Buna göre A artı B artı C'nin en büyük değeri 24'tür. Yani 3 tane ifade vermiş. Hangileri doğrudur diyor. Tamam, birinciyi bir değerlendirelim. Şuraya A artı B artı C'mizi bir yazalım. Diyor ki en büyük değeri 24'tür. Bakalım gerçekten 24 mü? Birbirinden farklıymış. Bunlar rakammış. Hemen veriyorum. 9 veririm en büyük. Sonra 8, sonra 7 değil mi? Birbirinden farklı diyor. Topladığımda ne geliyor? Gerçekten 24 geliyor. O zaman birincisi doğruymuş. Tikimi attım. İkinciye geldim. A artı B artı C'nin en küçük değeri 6'dır diyor. Hemen deniyorum. Yine aynı şekilde A, B, C burada hemen şu alta yazıyorum arkadaşlar, görün. En küçük ne verebilirim? Birbirinden farklı rakamlardır diyor. Sıfırdan başlayabilir miyim? Tabii ki başlarım. Diğerine 1 veririm. Diğerine de 2 veririm. Bunları topladığımda ne geldi? 3 geldi. Bana diyor ki en küçük değeri 6'dır. Yanlış. 3'tür aslında. O zaman bu ne oldu? Gitti. Yanlış. Hemen A artı B artı C'nin toplamı 22 farklı değer alır diyor. He, tamam. Onu da şuraya yapayım arkadaşlar. A artı B artı C eşittir 24 farklı değer alır mı? Şimdi en küçük değerimiz neydi? 0, 1, 2 idi değil mi? Topladığımda ne geliyordu? 3 geliyordu. Peki bu şekilde topladığımda 4, 5 nereye kadar gidecek? En büyük değere kadar gidecek. En büyük değerimiz neydi? 9, 8, 7 değil miydi? Topladığımda ne geliyordu? 24 geliyor muydu? Şöyle çekeyim. Bir görünmüyor herhalde. 24 geliyor muydu? Yani aslında bizim şuraya çektiğimde A artı B artı C sayımız 3 ile 24 arasındaymış. Tabi bunlar ne? Dahil. Doğru mu? Peki burada bu aralıktaki sayıları nasıl buluruz? Size bir yöntem göstereceğim. 24 yani en büyükten küçüğü çıkart bölü artış miktarı ne? 1 1 1 gidiyor. Bölü artış miktarı artı ikisi de dahil olduğundan artı 1 diyoruz. Eğer bir tanesi dahil olsaydı o zaman bir şey eklemeyecektik. Her ikisi de dahil olmasaydı o zaman eksi 1 diyecektik arkadaşlar. Şimdi buradan da ne gelecek? 24 eksi 3'ten 21 artı 1 22. Cevabımız 22 doğru mu? Bu da doğruymuş. O zaman 1 ve 3 doğruysa cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu arkadaşlar.